Herkese yeni bir videodan selamlar arkadaşlar, ben Taha. Arkadaşlar bugün eskiden DLS videosu atıyordum ve telefonum çok kasıyordu. Şimdi yeni bir telefona geçiş yaptım. Telefonumdan çok memnunum. Kasma donma olmuyor hiç. Şimdi şurası benim hayatım, tamam mı? Ben burada fazla bir şey kullanmıyorum ama şurada şey kullanıyorum. Şimdi Optimizer'den de bir bakalım. 98 mi? Optimize edelim bir. Bakalım performans tamam. Her şeyi bir fullleyelim abi. Bitti. 100 oldu. Şimdi Huawei Mate 20 Lite, tamam mı? Biliyorsunuz ki bayağı hatta şimdi YouTube'a gireyim. Onu göstermem gerekiyor size. Şöyle kanalınız 112 abone, 20 video. Videolar 7002 görüntülenme 4 ay önce full mavi kadroyu sıfırladım ve Raheem Sterling'i seçmiştim. Şimdi 4 ay önce ben o 4 aydan, yani 3 ay önce DLS'de takımımı fullledim. 3 aydır video yollamıyordum hiç. Şu sesi bir kısalım. 3 aydır video yollamıyordum çünkü takımımı bayağı geliştirdim. Şimdi öncelikle 3510 lira Taha Sarıhan YouTube, abone ol kanka. Şimdi yeni takımım nasıl? Bakın Raheem Sterling burada. Şimdi ben 3 ay önce geliştirdim. Yani hesabı sıfırladıktan bir ay sonra bu kadroyu oluşturdum. Ronaldo, yani durdurup inceleyebilirsiniz. Benzema böyle. Messi'nin genleri böyle. Modric, Kevin De Bruyne, Sergio Busquets, ondan sonra Theo Hernandez, Ruben Dias, Virgil van Dijk, Achraf Hakimi, kalede Courtois ve Alisson da var. Hangisini koyacağımı bilemedim. Alisson, Courtois daha iyi. En iyi 11'de öyle yapıyor. En iyi 11'de Kevin De Bruyne falan koymuyor, Ronaldo'yu falan. O yüzden ben en iyi 11'de kullanmıyorum. Paulo Dybala, Raheem Sterling, Bukayo Saka, Federico Valverde, Joao Cancelo. Koçlardan da bir tane kalecilik var ama onu şu anda kullanamıyoruz. Dizilimlerim böyle. Sadece bunlar var, bunlar var, bir de bunlar var. Onun dışında kulübümden size şöyle göstereyim. Antrenman 2 seviye, konaklama 1 seviye, ticari 1 seviye, stadyum 15.091. Böyle yani arkadaşlar. Güzel bir kadrom var. Rolleri de göstereyim. Kaptan Karim Benzema. Penaltıyı falan o atıyor. Pas 94 olduğu için sol sağ korneri Kevin De Bruyne kullanıyor. Biz Chelsea'ymişiz. Orta derece zorlukta.
Şunu bir oynayalım arkadaşlar. Olmadı DLS oynadım serisine başlarız. Telefon kasmıyor arkadaşlar. Yani telefonum gerçekten iyi. Övmek değil amacım. 72-79. Tamam, şu Kante girsin. Raheem Sterling sen de şuraya gir canım kardeşim benim. Kaleci Mendy de girsin. Ve Koulibaly'yi de Badiashile mi şuraya koyalım. Şöyle roller kaptan, bir dakika. Şunları bir ayarlayalım arkadaşlar hemen. Kante, James filan filan. Havertz niye orada oynuyorsun canım? Pulisic, Aubameyang var. Aubameyang girebilir. Kasmıyor. Dakika 54. Şunun hemen sesleri bir kısalım. Şimdi arkadaşlar <clears throat> yeni telefon güzel, hayırlı uğurlu olsun. Kasma yok. Ya şu an videodayım. Benim şu anda kasmadan oynattırıyor bana. Ama size nasıl görünüyor onu da bilmiyorum. Size şu an kasıyor mu acaba? Onu çok şu an merak ediyorum. Şu an gerçekten şaka yapmıyorum ama hiç kasma, donma, işte ne bileyim bir şey yok. Ve ben iki tane oyun oynuyorum. Birincisi Dream League Soccer 2023, yani bu. İkincisi de PUBG Mobile. Bu arada mal gibi gittik oraya kullandık. Bu benim ilk DLS videom. Yani oynayış videom ilk. Öbür telefon çok kastığı için oynayamıyordum. Huawei Mate 20 Lite arkadaşlar. Onu da diyeyim. Açıklamaya yazarım. Yorumlarda da belirtirim inşallah. Ama başlığa koyamayabilirim. Başlıktan çünkü telif yiyebiliyoruz bazen. Şimdi Aubameyang. Hadi abi at artık abi. Abi nasıl direkten dışarıya gidiyorum? Siz şimdi bana bot filan diyebilirsiniz. Oynayamıyor diyebilirsiniz. Ben bu oyunu DLS'yi 21'den beri oynuyorum. Oynamayı biliyorum da şu an gerçekten oynayasım yok yani. Şimdi Sterling. Arkadaşlar bir de bir program önermeniz lazım bana. İşte deyin ben bir CapCut diye bir uygulama var. CapCut mu? Nasıl okunuyor bilmiyorum. Bana bir program önerin. Ben videoları atarken montaj falan yapmak istiyorum. Yani çektiğim gibi göndermek istemiyorum. CapCut yapıyor mu? CapCut mu artık neyse işte o yapıyor mu? Bana güzel bir program önerin yorum kısmında. Ve DLS videoları gelsin mi? Onu da yazın. PUBG videoları yollamaya çalışacağım elimden geldiğince. Ama PUBG videoları Erangel falan atmam. Belki atarım ama belli olmaz yani benim sağım solum.
DLS'yi kesin atacağım. Ve para kasma taktiği de göstereceğim bir sonraki videoda. Videomuz buraya kadardı arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ve yorumlara da yazmayı unutmayın. PUBG Mobile ve DLS videoları gelsin mi? Videomuz buraya kadardı. Kanalıma like atmayı, videoya like atmayı, kanalıma abone olmayı ve videonun altına yorum atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar.